Hoş geldin.
Hoş bulduk anne.
Unutmadım, nasıl unutur kalbim, alışmadım. Yokluğun.
Esra, sana bir şey soracağım. Çaktırmadan bir Gaye'ye baksana. Esra çaktırmadan diyorum. Çaktırmadan, çaktırmadan bak.
Bu benim rüyama benzemeye başladı. Ben bunun sonunu biliyorum.
İçine de siner, tenine de geçirirsem seni ellerime, pervane döne döne, itaatkar bir köle, neler geçiyor aklımdan.
Ozan.
Efendim?
Sen bana aşık mısın? Annen anneme öyle söylemiş, doğru mu?
Aha.
Okulun bitti mi?
Bitti.
İşe girdin mi?
Girdim.
Evlenelim o zaman.
Öldürdün artık nabzımı yoklama.
Bizim size bir haberimiz var. Biz evleniyoruz.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklamam. Çok zor ama yakındır kendimi toplamam. Ben de böyle şanssız bir kulum. Öldürdün artık nabzımı yok.
Niye bu hikayede hep acı çeken taraf ben oluyorum? Niye hep üzülen taraf ben oluyorum? Çok yoruldum.
Abi çık dışarı ya, banyoya gireceğim.
Ya işim var oğlum.
Ya ne işin var, ben işe geç kaldım. İşe...
Ya öf! Git bana ne ya, git. Git dükkana git. Ha bacım ne olur ah.
Abim! Abim! Senin ne işin var burada?
Ne, ne olabilir acaba? Acaba ne olabilir? Senin yüzünden Elif de bakmayacak bana artık.
Ha sanki herif sana bakacaktı da. Ne diyorsun be?
Ya sen var ya, vallahi bak.
Çık şuradan, çık.
Vurma, vurma.
Defol git. Ah, ah, lan bırak. Yanacağım. Polis. Ah.
Gel lan buraya. Gel, gel.
Ya bak vallahi billahi duyacağım seni artık.
Biraz da sen anlat. Hayatında biri var mı?
Hayatımda biri var.
Öyle mi? Kim peki? Yani özel değilse paylaşmak ister misin?
Bence yakında öğrenirsiniz. Ya Çağla Hanım, e, yani kalıp sizinle sohbete devam etmeyi gerçekten çok isterdim ama Çınar Bey'le toplantım var. O yüzden benim çıkmam gerekiyor. Afiyet olsun.
Kahveni içmedin.
Tabii ben kabalık etmek istemedim. Ama acı kahve sevmem. Ağızda bıraktığı tadı da sevmem.
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle.
Sen başkalarıyla yeni bir hayat kurarken ben aynı evde yaşamanın hayalini kuruyordum. Senin için çabalarım, emeklerim, derdini dert etmelerim boşaymış. Ben seninle sınandım, Rabbim de seni en sevdiğinle sınasın.
Gittin de neler buldun, onlarla mutlu mu oldun?
Sen mutlu olmayı hak ediyorsun.
Evlen benimle.
Ne?
Çağla evlen benimle.
Arkadaşlar bizim size çok güzel bir haberimiz var. Biz Ozan'la evlenmeye karar verdik.
Çatlama oradan kıskanç çatmam, biz birbirimizi seviyoruz. Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama.
Sen böyle bir adam değilsin Ozan. Peki aramızda yaşanan onca şey?
Her şey oyundu Esra.
Ozan bil bakalım şu an ne oluyor?
Ne oluyor Çağla?
Kına gecem Ozan.
Siz nasıl evlendiniz?
Yandım buna ben.
Yandın mı?
Ha.
Nasıl yandın?
Ve, vermeyelerdi kaçıcıydım. Verdiler gari.
Nerede gördün de yandın?
Okulda okuyordum, bu da büyüdü, yandım.
O da yandı mı sana?
Yanma mı?